Ay e, Hilal, ben bugün paket teslimatına geçeceğim.
Hı? Hı hı.
Kasaya sen bakar mısın?
Evet, yemeği yapayım.
Tamam, sen kasaya bak. Ben paket teslimi yapacağım. Ka- paket teslimatı. Sen yapsana yemeğe, götüreyim ben.
Yapıyorum.
Tamam, yap sen.
Oldu.
Oldu mu?
Hazırdan yapıyordum.
He, tamam, versene.
Verdim. Al.
Hı, heh, aldım. Hadi o zaman ben gidiyorum. Sana iyi işler o zaman.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Gideyim şuradan. Motora bineyim. Heh. Şimdi bir bağıracağım ve öyle bir bağıracağım ki herkesin canı hamburger çekecek. Hamburger, hamburgerci. Kim hamburger ister? Abicim hamburger ister misin? Bak ablacım, taze taze hamburger. Kaçırırsın bak. Bu işte özel bir şey bu. Hem de sadece dokuz doksan dokuz lira. Bak çok ucuz. Kaçırma, kaçırma. Son şey yani, son indirimi size yapıyoruz. Almayacak mısınız? Ha tamam, gidiyorum ben o zaman. Başkasına satış yapacağım. Siz kaçırdınız bu güzel fırsatı. Ay kimse de istemiyor ya. Hamburger isteyen mi kaldı bu devirde? Herkes gidiyor. Gidiyor pizza yiyor. Hamburger seven kalmadı mı şu dünyada? Dur şu evlere de bir bakayım. Hamburger isteyen var mı? Ha, selam abicim, ister misin? İstemiyor galiba ya. Ne? İstiyorum dedi gitti. Ay yok mu ya hamburger isteyen? Ya hiç mi satış yapamıyorum ya? Buralarda da bir şeyler geçiyor ya.
Dıt, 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 dıt.
Aa, telefonum çalıyor. Alo.
Çocuğum oldu çocuğum.
Çocuğun mu oldu? Ne alaka ya? Hamburger getireyim mi?
Çocuğum oldu. Getir.
Tamam getiriyorum. Neredesin sen?
Ben mi hamburgercideyim?
Tamam geliyorum. Geliyorum, bekle. Heh, geldim, şuraya park edeyim. Nerede acaba bu? Hamburgerciye gelmiş, benden teslimat istiyor. Bu da garip bir kadınmış. Dur bir bakayım. Ha, burada mıydı? Siz miydiniz hamburgeri isteyen?
Evet.
Neden benden istediniz peki? Kasada kimse yok muydu diyecektim. Nereye gitti ya bu Hilal? Ee, neyle isterdiniz hamburger?
Hmm.
Neyli?
Peynir, zeytinli ve iki katlı. Yani etli.
Hı.
Etli iki katlı.
Etli iki katlı peynirli zeytinli.
Hı hı.
Garip bir şeymiş bu da ama dur ee, şuradan içecek ister miydiniz?
Hmm, isterim isterim.
Tamam. Durun hazırlayıp geliyorum hemen. Ne içeceği isterdiniz?
Hmm, meyve suyu.
Meyve suyu da hangi meyve suyu?
Hmm, su. Fark etmez ya.
İşte tamam fark etmez dediniz. Getiriyorum. Hangisini koysam? Ay. Bunlarda garip garip bir şeyler var. Bunu bilmiyorum, bunu da bilmiyorum. Garip garip içecek markaları var ya. Her neyse şunları hazırlayayım şurada. Tamam hazır. Ee, alın size iki katlı hamburger, etli, zeytinli, peynirli falan her şeyden koydum içine. Alın buraya koyuyorum.
Çok teşekkürler.
Tamam, parayı ödeyin. Parayı veren düdüğü çalar.
Tamam. Dur.
Parayı ver, düdük vereyim sana da.
Param.
Şaka yaptım, düdük yok. Düdüğü nereden bulayım ben?
Dur cebime.
Dur, parayı verin düdük alacağım size, düdük.
Tamam tamam. Bebeğimi de yok, evde unutmadım.
Parasını evde unutmuş galiba ya.
Bakıyorum.
Bulamadınız mı hala paranızı?
Hmm. Buldum buldum.
Buldun mu? Ver parayı.
Dur bir dakika.
Parayı ver.
Ah.
Oh sonunda. İlk, ilk şeyi almış olduk.
Dip yerde buldum.
İlk satış yapmış olduk.
Çok dip yerde buldum.
Ha, çantanın en ucuna mı koymuşsun? Oh çok güzel.
Hı hı.
Tamam. O zaman bunu ben koyayım. Tamam. Şimdi o zaman şimdi şimdi size söz veriyorum, yarın size düdük alacağım, tamam mı? Şimdi işi bırakıp gidemem.
Hı hı.
Şu Hilal'i de ben arayacağım. Afiyet olsun size, ben buradayım.
Teşekkürler.
Tamam. Ya şu Hilal'i de bir arayayım ya. Nerede? Nereye gitmiş? Ne olmuş? Arayayım.
Nam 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 nam.
Bip. Bip. Aa, açtı. Aa, bu ses ne ya? Uyuma sesi geliyor.
Psst.
Lan horluyor bu. Uyan, uyan oğlum uyan.
Ay ne oluyor ya?
Yeni mi uyandın? Neredesin sen?
Tuvaletteydim. Tuvalette uyumuşsun be.
Tuvalette mi uyumuşsun? Allah Allah ya, tuvalette uyumuş kız. Her neyse hadi gel. Burada kasada sana ihtiyacımız var.
Tamam o zaman geliyorum.
Tamam gel, bekliyorum.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Ay bu da gitmiş tuvalette uyumuş ya. İnanmıyorum buna. Her neyse gelsin de. Şimdi şey yapacağım. Başka satışlar da yapacağız. Yapabilirsek. Şuna bakar mısınız? Bir tane sattım sadece. Kimse gelmiyor. Kimse hamburger almıyor. Herkes pizzacıya gidiyor.
Pizzacı. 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 Par, par, çok zengin oldum ya. Parayı dağıtıyorum sonra. Bir gün de çok müşteri kaptı ha. Bayağı bir satış yaptım. Bu arada daha çok bağırıyorum da daha çok müşteri gelsin. Pizzacı! Pizzacı!
Ya bu pizzacı yine bağırıyor ya. Bağırıyor da bağırıyor. Bir türlü şey olmuyor yani.
Pizzacı!
Ya bir şunu şikayet edeyim de bağırıp duruyor ya. Pizzacı amca. Bağırma bakayım. Mos mu senin adın? Mo mu senin adın?
Yok benim adım.
Yo, senin adın Mo'muş. Burada Mo'nun pizzası yazıyor. Saklama adını. Senin adın Mo, biliyorum ben.
Hayır hayır orada yazıyor sadece.
Hayır, senin adın Mo, tamam mı? Konu burada kapandı. İtiraz yok. Senin adın Mo. Mo diye isim mi olur? Kim koydu ismini? Deden mi?
Yok şeyim. Hmm, hayır.
Halan mı koydu? Her neyse, konuyu kapatalım şimdi burada. Asıl konuya giriş yapıyorum. Neden bağırıyorsun? Kulaklarımızın zarı patladı. Neden bağırıyorsun bakayım?
E, e, e ben satış yapmaya çalışıyorum.
Satış yapmaya çalışıyorsun da bizim müşterileri satı çalıyorsun bakayım. Bakıyorum da görüyorum da. Şimdi geliyorsun, bağırıyorsun, kulağımızın zarı patladı zaten. İğrenç bir sesin var. Yani daha az bağır, tamam mı? Her neyse ben gidiyorum. Bak bağırma, bozuşuruz he. Her neyse.
Tamam tamam.
Bekleyeyim, Hilal de bir türlü gelmedi. Gelmeyecek mi? Bir daha arayayım bari şunu ben. Arayayım. üç.
Psst.
Aa.
Psst.
Uyan oğlum uyan, yine mi uyudun?
Evet ya. Gene tuvalette uyumuşsun.
Yine mi tuvalette uyumuşsun?
Hı hı.
Ya uyan gel artık diyorum ya. Uyan gel artık, uyan gel artık, sinirlendim. Ay zaten pizzacı da bağırıp duruyor orada.
Pizzacı.
Bak hala bağırıyor ya. Sus dedim. Sen de gel hemen.
Gerçekten de çok
Sen de gel hemen. Yani hiç satışlar gitmiyor böyle. Sana ihtiyacımız var. Gel tamam mı? Hadi bay bay, görüşürüz. Ay bir türlü uyanamadı bu da ya. Nerede uyumuş acaba? Kaç saat uyumuş? Daha erkenden yatsın, sonra sabah uyuyakalıyor. Hem de tuvalette uyuyakalıyor. Kim bilir ne kadar sıra vardır orada.
Pizzacı.
Ya yeter be, bağırma.
Pizzacı.
Ya sus diyorum. Sus diyorum.
Pizzacı. Pizzacı.
Sus dedim.
Pizzacı. Pizzacı.
Allah'ım ya Rabbim, susmuyor bu. Ya gelsene çabuk. Ya gel artık. İstifa ediyorum. İstifa ediyorum. Bu kadar da bağırılmaz ya.
Geldim.
Artık bu dükkanı kendi başına yöneteceksin. İstifa ediyorum ya. İstifa ediyorum. Bu kadar da bağırılmaz yani. Bağırmanın da bir sınırı vardır yani, değil mi? Gidiyorum buradan. Bir daha da gelmiyorum. Ay kapıyı bile bulamıyorum. Tamam, istifa ediyorum. Bir daha da gelmeyeceğim ya.
Hayır hayır, ben de istifa ediyorum.
Sen de mi istifa ediyorsun? Tamam, sen de istifa et. Gidiyorum bu, bu dünyadan. Dünyadan gidiyorum. Artık Mars'ta yaşayacağım. O kadar sinir oldum yani. Allah Allah ya.